Evet arkadaşlar, az önce e, D C X yedi modelimizle kağıda bir atış yaptık. Sağ alt ağırlıklı attık. Hem kağıt tasarrufunu sağlayalım hem de tek kurşun atışlarımızı. Özellikle bugünlerde çok revaçta olan e, Picatinny namlumuz. Yani dediğimiz gibi bu namluyu çıkarıp diğer modelimize de takabiliriz. O konuda herhangi bir problemimiz yok. İstediğimiz e, modele istediğimiz namluyu takabiliriz. Şimdi aynı otuz altı buçuk metre mesafeden bir, elimde eldiven olduğu için biraz sıkıntı yaşıyoruz. beş tane tek kurşun doldurduk. Ayakta desteksiz e, siyah noktaya atış yapıyoruz. beş tane atışımızı yaptık. Şimdi Salih Gülücü Bey'in özel yaptığı kurşunlarla şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim. Karşıdaki ee, hedefin sağındaki artı ile işaretlenmiş saç plakaya üç adım atış yap üç atış atış atım atış yapacağız. Oh, tetiği erken düşürdük. Atışımızı yaptık. Hedefimize gidelim. Ve beş tane attığımız tek kurşun atışını görelim. Arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Varsa buyursun gelsin. Şuna bakar mısınız? beş tane tek kurşun. dördü burada. Bir tanesi burada. Şimdi de saca attığımız sacın kalınlığına da bakacak olursak Salih Gülücü Bey'in iki, üç buraya attık arkadaşlar. Sacın kalınlığını da şöyle Ahmet şu taraftan arkadan şöyle bir gösterelim.
Bizi takip eden arkadaşlar bilir. Ee, biçer işi de yaptığımız için <laughs> bu, bu bizim biçerin tablasının şeyi, tüfeğimiz de bu arkadaşlar. Evet, anlatmaya gerek yok. D-DOXCARMS bu kardeşim, şakası yok.